İyi, sen ne yapıyorsun?
Bu uzaylıya benziyor.
Çok hoş ya.
Çık çık buradan çık. E git. Minyon alma.
Azıcık alsaydım ya.
Şimdi bu beni sadece beş levele kadar dürtebilir. Ondan sonra ağzına vuracağım.
Furkan ona kill verirsen
Bir vereceğim böyle giderse.
kostümü gelir, geri alırım.
Çok fazla vuruyor bu ya. Bu niye bu kadar çok vuruyor?
Bizdeyken vurmuyor değil mi Furkan?
<laughs> Alır mıyız Hilal? Bence alırız.
Vallahi vurmuyor bizdeki. Ben anlamadım ya.
Hayır ya.
Cidden çok vuruyor.
A D C'yi çekmen lazım. Tankı değil.
Önüme kim gelirse artık ya.
A D C'yi oyna.
Benim gibi siyrek
Ha, o da olur da. Minyon olmadığı sürece.
Ya milyon gelmez dedim ben. Çekmez dedim, gitti onu aldı.
gazabımla
Güzel.
Ulan farm aldırmıyor şerefsiz ya.
Şuraya bir totem atsaydın keşke.
O şimdi gerek yok ya şimdilik. Ya da atayım hadi.
korkunun
Şöyle.
Ha öyle base'e gidersin seni aptal.
Şey geliyor ha, Jax geliyor.
Furkan sana geliyor.
Aa, tutar dedim
Jax geliyor.
Gelsin. Tamam tamam sakin tamam tamam çık.
oraya, gelmedi.
Git abi. Geri gitti ortam atınca.
Çok açığa atmışsın totemi.
Bu adam niye base attı?
Onlar göremiyor ki.
Ben totem atmadım.
Atayım.
fırtına öncesi.
Oh shit man. bin altı yüz. Bu adam bin beş yüz doksan demek ki ben daha çok kullanmışım. Oha ilk kan dökü. Oha biz aldık. Nasıl lan?
Güzel.
Jax geliyor Furkan.
Furkan sende.
Furkan sen de Furkan.
Yine mi ya? Ya abi yine mi? Bıktım ya.
Totemin var abi de Furkan.
Abi ben minyonu adamın üzerine oynuyordum ki.
Totemi görmedin mi?
Bana vuruyor kule bana.
Oraya bakmadım. Ama skill'lerine bakıyordum. Benim W engelliyor ya.
Çık üstüne.
Tamam.
İtem
Ona göre atıyordum.
Git bir item çık aynen.
şey al.
Ben de geleyim.
Abi size geliyor acaba.
Fırtına öncesi.
Allah'ım ne olur Beyze gideyim.
Abi.
Allah'ım ne olur. Gördük biz zaten.
Nasıl gördün? Ama az daha ölüyordum.
Beyz attım ya ben. Dua ediyordum hatta.
Abi aşağı geleyim mi?
Ay, çok güzel çektin.
Diyeceğim. Adamın bir görüntü var.
Aynen. Çıkma be. Ah be, ulti atacaktım ya.
Oha bir kill daha aldım.
Boşu boşuna öldürdüm adamı. Kendi kendimi. Helal helal. Hilal niye ulti açtın?
Ne bileyim ölmez sandım. Gaza geldim açtım. Ne yapacaksın ulti açmamı niye açtığımı?
Furkan sana geliyor her şey. Furkan.
Hepsi bana geliyor zaten. Ben anlamadım ki.
Ben öldüm. Bari öleyim.
Aa niye?
Kafama fiske atacak şimdi. O fiske ulti yapacak herhalde.
Ben yokken açılma Hilal.
Öyle bir girişimde bulunacak. Aa
Arkada Garen var.
Furkan arkandan geliyor.
geldi arkadan. Ne oluyor lan? Ha help me.
<laughs>
Tamam tamam korkma.
Minyon alma, minyon alma. Ölürüm minyonlarımı verme.
Almıyorum ya. Bir sus.
Tamam gel al gel al büyütür.
Şaka yaptım, şaka yaptım, konuş.
Ben de base atayım. Büyütür al da al. Tür al da ben de base atayım. Şimdi hemen bir statik bitsin.
Vur milyona vur.
Tamamdır. Şimdi buraya gel bakalım Ahriciğim. Gel canım benim gel.
Orta kule saldırı altında.
Tamam Jungle Hanım gidebilirsiniz ancak gank gelebilirsin.
Ejder ortaya çıktı.
Peki.
Güzel.
Şimdi üstü düşürelim, ejdere gidelim.
Tamam ben de geliyorum hatta. Nasıl ejder modu olacağını biliyor musun?
Evet, bekle. Azıcık bekle.
Ulan kaçtı be.
Bu arada adam buradaymış ha.
Öfke biriktiriyorum.
Ejderi çaldı.
Helal.
Hem ejderi çal... Bak Yasuo sekiz yüz K Yasuo. Kız lan. Bizim jungle ne yapsın işte bilmiyor ki.
Bak,
Vur Hilal.
O ayrı blue kesin orada.
evet.
Tamam çık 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 çık. Kaçtı sıçra attı.
Kesmedim ki, öfke biriktiriyordum.
Şey var ya. Neyse çıkıyorum. İtem alayım.
Onlar kaçtı geri büyük ihtimalle ya.
Şey çıkalım çıkalım. Manam yok.
Şey gelecek ya.
Ya bu nereden geldi Kerim abi?
Beyz atacağım vallahi.
Üzdü.
Üzdü bu beni. Şunu da aldık mı tamam.
Ne güzel ezdiydim ya.
Geri çek.
Öndeyim diye sevindim.
Koş Hilal koş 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 koş. Koş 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 koş.
Valla jungle'a bak gank gelmez farmı görünce nasıl da geliyor.
Geliyorum geliyorum.
<laughs>
Ejderi de mide aldır. Oh.
Bak kalp atıyor çiçeklerime.
Düş be. Bunun, bunun kaç tane?
Ya onu öldüremeyiz ya.
Abla gel şunu bir biraz düşürelim ya.
Bunun kaç tane sıçrası var ya?
Bunun fiskesi yok abla gel.
Furkan bekle.
Sen
Geliyorum.
Sen geri oyna, o ileri çıksın.
sürekli tank çekiyorsun.
İleride zaten daha ne kadar ileri gelebilir ki bu?
Furkan öcünü aldım kanka.
Tamam. İnşallah totemi yok.
Ay eyvallah.
Ah be.
Gitti bu kesin totemi var orada ya.
Kaçtı bu geri. Evet, totem var.
Eski Frankoculardan kim kaldı değil mi Özkan?
Ya çekmedim mi? Alt, her cam dolu çıkmıyor maalesef.
Çekemiyorum.
Sana vurmasın.
Tank çekiyorsun.
Ya ne yapayım?
Şeye mi girsek ya?
Bak tank önden duruyor. Farkında mısın?
Bak Jax gelecek ha.
Bak bunu yakalamaya çalışıyorum.
Furkan ne yapıyorsun?
Tank gibi tank işte.
Bak bak.
Adamı kesiyorum daha ne yapayım?
Bunu yakalamaya çalışıyorum. O yakalanmıyor ya.
Gördüm
Furkan
Adam
gördüm. Gel gel abla gel.
alamete yürü.
alamet
Herkes ayrı kafada resmen.
İki yaptı.
<laughs> Öyle öyle öyle.
ultimi attı o. Alameti bırakmayın bırakmayın.
Çek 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 çek.
Midden salayım mı?
Hayır ya ultimi şey yaptı.
Midden salıyorum Furkan.
Hemen ultiyi atma işte.
Bilmiyorum mide açalım ya.
Alacağımız adamı kaçırdık ya. Böyle bir şey yok. Vur kuleye vur bari.
Furkan Evet.
Tamam bir şey yok. Gel abi, senin de gelmen lazım ama bak.
Tamam.
Ultime on beş saniye var, gel.
Oyna ona ona oyna.
Vur kafayı. Vur vur. Aslan parçası.
Ultin açık mı? Furkan.
Hemen ultiyi atma Hilal.
Değil yedi altı beş.
Tamam.
Bir A D C'leri sevdim.
Ben o konuyu biraz şey yapmıyorum.
Abi çek.
Sıkıntı yok.
Dur lan.
Helal sana.
Çal demedim ki abi ya. Ama çal. Abi bu olmadı ki.
Bana mı kaldı?
Furkan'ı raportlu oyun sonu.
Benim kilimi çalarken iyiydi.
Böyle. Kolsuz.
Pah. Ben şu çimende durayım da beni görmesinler.
Mid gidiyor. Midim gidiyor. Nereye gidiyor? Ahri gel buraya.
Lan.
Allah seni kahretmesin.
Kız gel buraya. Gitmeyeceğim gel.
Çekersin sandım.
Öfkenin kanatları.
Furkan burada.
Vur. At ultini.
Adam bende bende ne ultisi.
Aşağı gitmemiz lazım. Aşağı aşağısı gidiyor.
Ölüyorum.
Hoppala. Hayır.
Kerim çok güzel geldim be de.
Bir şey diyeceğim de sen neden freni sattın?
Deren.
Fırtına
Bir de buraya aldım ya. Götüm.
Ya çok zorladım orada ben.
Seriye bağladı.
Kerim abi ışından at sandım, başa atmam.
Ben üste attım ya.
Ay.
Hilal ölmesin diye.
M S gitti ya.
Sonları
Hilal takıl peşime.
A D C geri düşmesin.
Ben bu Garen'i kesemem ama bana bir şey lazım.
Tamam geliyorum ben.
Ana burası da iki kişi ya.
Geliyorum Furkan. Oyalasaydım.
Ya gel ikimiz alırız ama buraya. Güven bana.
Hoppala.
Tamam geri çık geri, bize gelebilirler.
Geber. Bunu da aldık.
Şu Ahri'ye gelsene Hilal.
Onu da sana salıyorum.
Hadi biz bak.
Burayı da alırız.
Ay bacım.
Onu yavaşlattım.
Lan.
Bak baba nereye atladı bak.
Ya.
<laughs> Görmedik görmedik.
Nereye atladı kolsuz. Kolsuz nereye atladı?
<laughs>
Görmedik görmedik.
Ben geliyorum. Aç kollarını.
Ya hemen yana kaydı. Ne yapayım?
Baron'u mu alsaydık ya?
Adam ama gördüm. Abi çek.
Oo.
Ya. Eski Frankoculardan kim kaldı
Abla.
Fena.
işte.
Kaydedeceğim onu.
<laughs>
Bilal abi orayı bana atman lazım.
Son on üç saniyem var ha.
E, ultim var mı abi?
Ah be.
Son üç saniyem var. Bekleyin.
Tamam dur. Red'i alayım geleyim dur. Bunların red'i var.
Tamam.
Çekilelim bence.
Tamam.
Aynen kule altına neyse.
Geri çıkalım yani geri.
Geri geri. Ben öleceğim galiba. Furkan
Vur Hilal.
U ultim var mı?
dalacağım mı? Var var.
Geliyorum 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 geliyorum. Dön abi geri. Dön abi geri.
Benim yok.
Ya sana ne gerek var? Olsun. Sen önce bir skill tuttur.
Hilal gel gel.
Bir git ya. Başta çok güzel tutturdum.
Hadi be.
Abi nereye gidiyor topa ya? Ne oluyor benim takıma ya?
Tut. Kaç Hilal kaç. Aç. Çok iyisin.
Açılın sekiz yüz K geliyor.
Yavaşlattım. Yavaşlattım onu.
Anladım.
Yavaşlattın da.
Yemedi be.
Ya ben kayıt altına almıyordum.
Yemedi yani.
Çok kasıyor ya o uygulamayı kullanırken.
He.
Tüh, tam da ihtiyacımız olduğu zamanda.
Cevap veremedim de.
Ben kayıttaydım ya.
Cevap
Geri çıkın geri.
Ha iyi.
Tahmin ettiğim yerin dışına geldi.
Geri çıkalım ya gelin.
Ben çıkıyorum artık bir.
Ha benim de.
Öfkenin kanat.
Yine dört K para oldu.
Ultim var istiyorsanız.
Yo yo geri.
Bende bir şey yok.
Tamam oynayalım istiyorsan. Gel nereye geliyorsun? Artist.
Bence oynayalım.
Bir salmadılar beni, bir base atayım ya.
Oynayalım. Hepimiz alalım.
Hmm.
Ee,
Ee.
canları az.
Aldım. Tamam.
Ha abi ulti atan ya.
Şeyi aldım ben zaten.
Vermiyor muyuz?
Ölümsüzlüğü aldım. Rahatım.
Aa burada.
Çek abi.
İzin verip vermiyor mu?
Tamam tamam bitti.
Ben kestim onu. <laughs>
Kerim abi gel abi benimle oyna abi. Hemen bana bir tane tatlırsanız abi ya.
Hilal ne yapıyorsun Hilal?
Bu sana mı diyor? Hayır sana.
Bir şey yapmıyorum. Ben anlamadım. Niye ben bir şey yapayım böyle kızıyorsunuz bana ya?
Sana bir şey demedik ki.
Yaren abla.
Sana mı diyorum ben be?
Adam sana vurdu ya. Adam sana vurdu ya. Sen kime vuruyorsun lan dedi.
Birinizin aşağı gitmesi lazım.
Bende o bende.
Ay işte Kerem'e dedim.
Ben, bende ışınlanma vardı.
Ya ben hile... Aha.
Bende ışınlanma var. Biliyorum onu.
Girin onları alın. Öldüm ben.
Ben herhalde evet. Evet güzel. Kuleden
Çık çık manam yok.
Abi şu ejdere mejdere dönelim artık. Bak kaybedeceğiz yoksa.
Girsek alır mıyız Ejder'i? Hiç manam yok ama.
Hilal milyon evet.
Öfkenin kanat.
İlerlettim geliyor.
Giriyor muyuz ejdere? Tamam.
Abla gel sen.
Furkan ben şey yapacağım abi gelenlere. Sağdan gelenlere.
Tamam tamam tamam. Ulti de benim. Ben de hazır abi. Abi bir tane değil.
Oğlum.
O gitti tamam. Gitti o gitti.
Koş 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 koş.
Bence Baron dönelim.
Abi baronu alalım. Baronu alalım.
Baron alalım.
Gel.
Kariyerin
Hilal saldır.
Tamam.
Hilal saldır adamı.
Suretinle
Hilal gel. Abi Tamam öldü.
Ay ben öldüm.
Öldü.
Aa ölmedi. Teşekkür.
Aa sen sen kimsin ya?
Oo, Garen burada.
Tamam devam et sen.
Sen git git.
Devam et, devam et sen. Ben or- getirmem. Kaçıyor bu. Ha
Öleceğim ben
Ben Selim'e
öldü.
burada.
dedim git diye.
Yok mu o şeyin?
Tamam.
Ya.
Tamam.
O da öldü.
Güzel.
Furkan ultim var ha. Ama senin yok.
Barona vurmasın diye önde durdum da biraz.
Var var. yedi, altı, beş. Bu Blue'yu da alayım.
Korkunun sonları gelir.
Hadi gel. Şöyle de bir zıplayayım. Tamam biliyorum. Senin ultini bekliyorum.
Ultim şu an altı, beş, dört, üç.
Hilal onu kışkırt istiyorsan.
Hı?
Gel gel gel. O sana hayırdır? Sana ne yaptı o şimdi?
Abi çok öndesin. Dur.
Saldırın abi.
Bana tokatlamaya kalktı yüzsüz.
Tek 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 tamam.
Ana bala bak.
Ölümsüzlüğüm var ya Furkan, ona güveniyorum ben.
Benim delikanlım bu kadar değil Hilal.
Nasıl becerdin?
Ha, tamam ya. Abi çok öndesin. Benim ulti menzilinde değilsin o yüzden.
Aga be.
Lan. Tüh. Tüh be.
Aman aman öldük.
Çok iyisin.
<laughs>
Ya.
Ha, kolsuz Yasuo. sekiz yüz K.
Helaldi. Güzel.
M V P bende herhalde.